Legend Futbol'dan herkese merhaba. Aygüncüm sana da merhaba, hoş geldin.
Merhaba Yalçın abi. Bugün dosyaların hazır, defterlerine gelmişsin.
Bugün güzel güzel bir gün, gün olacak Aygüncüm.
Bence de güzel bir gün olacak. Her zaman ee, uğradım abi, uğradım.
Evet. Sen Sabiha Gökçen'e uğradın mı hiç? İyi peki.
E, baktım ben, e, pistlere de baktım, hepsine baktım.
Hazır diyorsun.
Hazır, her şey hazır.
Haşa hazır.
Tarihler önemli değil Yalçın abi. Önemli olan uçaktan inmesi.
Ha, anladım.
Yani on dokuz sıfır yediye yetiştiremediler, sana söyleyeyim. Detayına gireceğiz zaten neyin ne olduğunu. E, bugün tabii ki rakibimiz biliyorsun Feyenoord.
Feyenoord.
Evet, e, Robin van Persie eski futbolcumuz, golcümüz Robin van Persie'nin yönetmiş olduğu Van Hooijdonk'u değil mi?
Evet, eski futbolcumuz o teknik direktör. Pierre Van Hooijdonk da orada oynamıştı.
Donk'u da transfer etmiştik.
Hatta burada Avrupa Kupası'nda iki tane gol atmıştı bize.
Transfer ettiğimiz bir takım.
O gün felç olmuştuk. Sonra da biz aldık onu.
Aldık onu. Ee,
İyi top oynadı bizde. İyi şeyler yaptı.
evet, iyi şeyler yaptı ama e, Feyenoord açısından şunu sana söyleyeyim. Evet, çok genç, hızlı olan, hızlı bir ekip, e, hızlı bir e, atağa kalkan, e, kanatları iyi kullanan, çok genç bir kadroya sahip olan bir takımla eşleştik. İster miydin? Ya bu dakikadan sonra şunu söyleyeyim. Yani e, sen e, eğer Şampiyonlar Ligi'ne kalmayı hedefliyorsan kim çıkarsa çıksın yeneceksin. Onu sana söyleyeyim.
E tabii canım.
Şimdi kadroya baktığımız zaman en önemli isimlerini bir kere e, takımdan ayrıldığını söyleyeyim. Paçao Marsilya'ya gitti. En önemli isimlerinden bir tanesi.
Sakatmış zaten galiba.
Timber sakat.
Ha.
Timber olan sakat olan. O zaten bizim maçımızda oynayamayacak. Miyambo ve Hartman da e, bundan bir süre önce satmışlar. E, Hanko stoperleri şu an sakat, bizim maçımızda oynayamayacak. Transfer oluyor, özür dilerim. Hanko stoperleri transfer oluyor. E, çok fazla sakatlar olan bir takımla mücadele edeceğiz. Ama şunu da sana söyleyeyim. Şu anki Fenerbahçe'nin kadrosu turu geçmeye yeterli mi? Değil. Söyleyeyim. Değil. Bu kadro yeterli değil. Onu tekrar söyleyeyim.
Evet.
Sayın Başkan'ın bize söylemiş olduğu e, transferlerin gelmesi gerekiyor. Sayın Jose Mourinho'nun e, şu an kampta mutlu olmadığını görüyoruz. Surat ifadesinden e, mutlu olmadığını, düşünceli olduğunu görüyoruz. E, Fenerbahçe yönetiminin de transfer yapması gerektiğini tekrar söyleyelim. Şimdi gelelim on dokuz sıfır yedi. Senin çok merak etmiş olduğun, bizim burada söylemiş olduğumuz tarih dedik on dokuz sıfır yedi. on dokuz Temmuz dedik, saat on dokuz sıfır yedi dedik. Doğru mu? İki tane futbolcu gelecek veya bir futbolcu gelir, bir uçak, bir uçak, iki futbolcu ya da bir uçaktan bir futbolcu, daha sonra öbürü de gelebilir dedik.
İki tane. Evet.
Yani sonuçta iki isim dedik. Kimdi onlar? Hemen söyleyelim tabii ki sevgili Yalçın. Yani ve Skriniar.
Asensio, Skriniar.
Zaten bu ikili futbolcu anlaşmalar sağlandı sevgili Yalçın abi. Skriniar'ın tabii anlaşma detayları e, medyada çıkmaya başladı. Biz de tekrar söyleyelim. Kulüpten içinden almış olduğumuz bilgileri paylaşalım. Skriniar'le ilgili Paris Saint-Germain'le yapılan bir görüşmeler var. Maliyet zaten biliyorsun kulübüne maliyeti otuz kırk milyon euro civarında bir şey. Fenerbahçe Spor Kulübü de biz bu maliyetten sizi kurtaralım. Tamam mı Yalçın abi?
Biz bedel ödemeyelim, sadece futbolcu anlaşalım. Biz Fenerbahçe Kulübü şu anda e, yedi buçuk milyon eurodan dört yıllık bir anlaşma yapıyor, yaptı Skriniar'le. Ufak da bir e, şey var, imza parası var. Yani e, bonservis bedeli olmadan Skriniar'le anlaşma sağlandı. Asensio ile ilgili de Asensio'nun e, Paris Saint Germain'den yıllık kazancı, net kazancını söylüyorum, dokuz buçuk milyon euroymuş. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün şu anda bu futbolcuyla anlaştığı rakamda on bir milyon euro. Hiçbir sıkıntı yok. Yaklaşık on beş milyon euroluk bir bonservis bedeli var. Fenerbahçe Spor Kulübü bunu da ödeyeceğinin taahhütünü verdi. Yani aslında bizim söylemiş olduğumuz on dokuz sıfır yani cumartesi beklediğim isimler bu ikisiydi. Tabii ki görüşmeler, ödeme sistemleri, yazışmalar falan filan biraz uzadı. Bugün yarın, belki de şu an yayın izlenirken veya yarın veya öbürsü gün e, bu kırk sekiz saat içerisinde bu iki transferin İstanbul'a ineceğini söylemek istiyorum sevgili Yalçın Türk. Yani biz aslında
Neyse sen, biz gene saat falan vermeyelim.
kırk sekiz saat anlamında söylüyorum. Çünkü gelen bilgi bitti diyorlar Yalçın abi. Bitti.
Bitti dersim, araya bir çıtır girerler, darmadağın olur iş. Tamam mı?
Yani görüntü o. O anlamda sana söyleyeyim.
Ya transfer meseleleri biliyorsun. Tam tam böyle oldu.
Biraz sıkıntılı diyorsun.
Kesin oldu. Bunu duymadıkça hiçbir şey söylememek lazım. Bu bu gibi transferlerde yani.
Doğru. Şimdi
Çünkü e, acaba alsak mı almasak mı, parası fazla bilmem ne falan.
artık bu dakikadan sonra Yalçın abi, şimdi Yalçın abi senin rakibin Osimhen'i almış.
Bir, onlar konuşmaya baş, başlandı daha.
Tamam mı? Ee, Ederson'u transfer edeceğini konuşuluyor kaleye. Doğru değil mi? E, Sané'yi almış. E sen kusura bakma, Tarık Çetinlerler falan filan olacak iş değil bunlar. O yüzden seni de bir an önce transferde bitirmen lazım.
Ya tabii senin de senin de trans transfer.
Senin şimdi e, çok önemli Şampiyonlar Ligi öneri maçın var. Feyenoord'la oynayacaksın.
Evet.
Tamam, Feyenoord'un şu anda kadro anlamına baktığın zaman eski oranda biraz zayıf olduğunu görüyorsun ama bu turu geçtikten sonra bu tur Hollanda ekolü tabii ki, Portakallar, yani ondan dolayı e, sıkıntılı bir süreç bekleyebilir.
Ya o, Hollanda takımı, Hollanda eko, ekolü sonuçta yani.
Ya bir de şimdi şöyle söyleyeyim, sen e, Yalçın abi şimdi ne dedin? Ne dedin? Sayın Başkan ne dedi? Haziran değil dedi, Eylül'de yapalım dedi. Niye onu dedi? Ben transferleri yetiştireceğim dedi. Yetişti mi transferler? Hala yetişmedi. Kampta transfer yok.
yetmiş yetişmiyor.
Ben bunu söylediğim zaman e, belki Fenerbahçe yönetimi bana tepki gösterecek ama Fenerbahçe taraftarı şu anda diyor ki kardeşim diyor, rakip diyor bak diyor kimleri kimler alıyor diyor. Beşiktaş aynı şekilde, biz hala e, John Duran, Archie Brown e, ve e, Tarık Çetin üçlüsü arasındayız diyor. Bir önce getirmesi lazım. Ne dedi Sayın Başkan? Skriniar ayarında klasında dört tane transfer yapacağız acil dedi ve bunlar kampa yetişecek dedi. E bugün kampa yetiştiler mi bunlar?
Yok şu anda bir haber yok şu anda.
Yetişmediler. Bir haber yok. Ondan dolayı bir de şimdi bugün yani Şampiyonlar Ligi maçı var, Feyenoord maçı var. Bu kadro bu, bu, bu turu geçemezsin. Net sana söyleyeyim. Bu kadroyla bu turu geçmen mümkün değil.
Şu anda bir şu anda bir hareket yok ama e, vazgeçilmiş bir şey yok. Olacak diyorlar.
Aynen. Ee, tarih Yalçın abi on yedi Temmuz. Bir yaz akşamı. Sayın Başkan telefonu eline alıyor. Numarayı çeviriyor.
Yurt dışı sesi. Efendim diyor karşı taraf. Hakan sen misin diyor. Benim başkanım diyor. Tamam mı? Sevgili Hakan diyor. Ee, Hakan Çalhanoğlu da konuşuyor. Diyor ki e, bonservisi ne olur diyor. Nedir senin bonservisin diyor. Sayın Başkan'a Hakan bonservisiyle ilgili bilgi veriyor. Senin maaşın orada ne diyor. Bunu sakın yanlış anlama, bilmek istiyorum diyor. Hakan da maaşını söylüyor. Başkan diyor ki Hakan diyor Fenerbahçe'ye gelmek ister misin diyor. on yedi Temmuz akşamı. Fenerbahçe'ye gelmek ister misin diyor. Sayın Başkanım seve seve gelirim diyor. Cümle ondan sonra kapatıyorlar. Sonraki görüşmelerde baktığımız zaman Hakan Çalhanoğlu şunu söylüyorlar. Diyorlar ki işte biliyorsun Inter Kulübü'nün bir Galatasaray sitesinde otuz otuz beş milyon euroluk bir bedel vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Fenerbahçe Spor Kulübü diyor ki biz bu rakamları değil Hakan, sana en fazla bonservis anlamında ödeyeceğimiz rakam on ile on beşi geçmemesi gerekir diyor. Ve Hakan diyor ki ben bu rakamı indireceğim diyor. Sayın Ali Koç da diyor ki bu rakamı indireceksen biz bu transferi bitiririz diyor. Ve daha sonra Jose Mourinho'yu arıyor Sayın Başkan. Diyor ki böyle bir durum var. Ne dersin diyor. Şahane olur diyor Jose Mourinho. Tekrar Hakan'la temasa geçiliyor. Bizim ödeyebileceğimiz rakam en fazla on beş milyon euro diyor sevgili Hakan. Hakan'ın da e, oradan almış olduğu rakam, net rakamı söyleyeyim. Vergiler falan çıktıktan sonra altı milyon euro gibi bir net ücreti var sevgili Hakan Çalhanoğlu'nun. Fenerbahçe Spor Kulübü'nde şu anda düşündüğü rakam yaklaşık sekiz ile dokuz milyon euro civarı. Şimdi sevgili Yalçın Türk, bak nereye geleceğim.
Yere gelme de e, Hakan İstanbul'a gelmeye kararlı galiba. Çünkü ev de almış.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Acarkent'te ev almış.
Acarkent'te mi dedin sen? Hayırlı uğurlu olsun.
E, dolayısıyla yani anlattıkların doğru, e, konuşulmuş. O şöyle bir ifade kullanmış Hakan. Ben e, bonservis bedelinin inmesi için elimden geleni de yapacağım diye bir,
Elimden geleni yapacağım diyor. Belki alacakları vardır, onu düşürür. Ne bileyim önümüzdeki yıllardaki alacakları, primleri falan filan bilmiyorum. Yani şu anda top Hakan Çalhanoğlu'nda. Yani Fenerbahçe Kulüp Başkanı Sayın Ali Koç elinden geleni yaptı. Te, e, rakamları söyledi. Bu rakamları indiği takdirde Fenerbahçe alacak. Şimdi bak ben buradan farklı bir yere geleceğim sevgili Yalçın Türk. Sayın Ali Koç on dokuz sıfır yedi'de bir açıklama yaptı. Dedi ki son dönemlerde tarihimizde hiç görülmemiş şekilde yaşadığımız, özellikle sosyal medya üzerinden planlı ve sistemli bir şekilde yürütülen e, yalan ve iftira kampanyaları bizi e, bizi kırdırmaya başlamıştır dedi. Şimdi bak geliyorum.
o ne demek abi, kırdırmaya başlamıştır.
Parçalamaya başladılar dedi. İçimizdeki içimiz bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar dedi. Şimdi bak çok dikkatini çekeceğim bir noktaya giriyorum. İlkay Gündoğan Galatasaray'la görüşüyor değil mi? İlkay kaç yaşında? otuz dört yaşında. Hakan Çalhanoğlu kaç yaşında? otuz bir yaşında. Şimdi Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a transfer olacağı zaman Fenerbahçeli bazı yazarlar çıktıkları Galatasaraylı kanallara çıkıyor ya bizim arkadaşlarımız. Galatasaray'ın sahibi olduğu kanallara çıkıyorlar ya. Orada övgüler yağdırdılar Hakan Çalhanoğlu. Şöyle transfer olur, böyle transfer olur diye, tamam mı?
Aynı isimler Galatasaray alamayınca, devreden çıkınca Fenerbahçe olaya çıktığı an efendim Hakan Çalhanoğlu'nun son transferi. Bu kadar para verilir mi ona? Bak devam ediyorum. Adam otuz bir yaşında. Bu kadar para verilir mi ona? Fenerbahçe ne yapacak dediler. Bu arkadaşlarımız otuz dört yaşına gelen ilk ay içinde inanılmaz transfer, yaşı itibariyle de olgun bir döneme geldi diye açıklamalar yaptılar. Yapıyorlar sevgili Yalçın Türk. Biz burada hep ne dedik? Fenerbahçe dedik bir üçgenle mücadele edecek. Hatırlıyor musun? Başa Türkiye Futbol Federasyonu'nu koyduk. Altına ne dedik? Daha önceki yayınlarımız bizi izleyenler var. M H K'yi koyduk. Profesyonel Futbol Disiplini Kurulu koyduk. Ve o dönem şunu söyledim ben. Algıcılara dikkat edin. Fenerbahçe'yi bölmeye çalışacaklar dedim. Başladılar şimdiden. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanları Sayın Ali Koç, e, Sayın Aziz Yıldırım, Sayın Saadettin Saran. İleriki dönemlerde tabii ki bir seçim var. Kim kazanır, kim kazanır bilemem. Kaç kişi kongre olacak bilemem. Hakan Bilal girecek konusu olabilir. Mahmut Uslu gire olabilir. Farklı isimler girebilir. Hiç önemli değil. Ama asıl Fenerbahçe'nin mücadele etmesi gereken bu algıcılar. Bu algıcılar yüzünden devam ediyorum sevgili Yalçın Türk. Bunlar öyle kötü yönlendiriyorlar ki. Şimdi bir tanesi çıktı, bir balon çıktı. Dedi ki Osimhen'in dedi transferini dedi Ali Koç engelledi dedi. Hatırlıyor musun?
Biliyorum.
Hatırladın değil mi o balonu?
Evet.
Peki ben sana devam edeyim sevgili Yalçın Türk. Bundan bir süre önce Fenerbahçe stadı önünde bir olay oluyor. Bir araba yanaşıyor. Galatasaray bir taraftar yanaşıyor. İzledim görüntüleri bilmiyorum.
Yo, ya,
Galatasaray bir taraftar yanaşıyor. Bak bu algıların sonucu. Daha da kötü olacak. Ben uyarıyorum buradan, savcıları uyarıyorum. Bak araba yanaşıyor. Adam arabadan iniyor. Stada inanılmaz derecede ağzından küfürler, el kol hareketleri yapıyor. Videosunu çekerken Fenerbahçe'den bir güvenlikçi arkadaş geliyor, adamı durdurmaya kalkıyor. Adam arabasını çalıştırıp adamın üzerine sürüyor. Güvenlikçinin üzerine sürüyor, ezmeye kalkıyor. Güvenlikçi arabanın üzerine atlayarak kaportadan tutmaya tutuyor. Ve adam hızlı bir şekilde arabayı kullanıyor. Düşünebiliyor musun? Özde, önde Fenerbahçe güvenlikçisi adam kullanıyor. Sağa sola zikzaklar yaparak adamı atmaya çalışıyor ve en sonunda atarak ezmeye çalışıyor. Bak bunları yaşadık biz. Yaşayacağız. Bu algıcıların bu operasyonları, bu yanlış bilgileri taraftarları ne noktaya getirdi? Yarın öbürsün ben sana söyleyeyim, stat çıkışlarında da çok büyük olaylar olacak. Peki biz sporda FETÖ temizliği niye yapılmadı sevgili Yalçın Türk? Hadi sana bir başka soru soruyorum. Her şeyde bir FETÖ temizliği yapıldı. Spor içerisinde FETÖ'ye hizmet eden medya mensupları var mı yok mu bilmiyoruz. Bunlarla ilgili niye temizlik yapılmadı sevgili Yalçın Türk?
ben sana bir şey söyleyeyim şimdi. Her yerde FETÖ temizliği falan filan yapılmadı. Bir.
Yapılmaya çalışıldı belki de.
Bir. Yapılıyor gibi gösterildi.
Gösterildi.
Tamam mı?
Ama sporun içinde
Onun dışında sporun içinde de aynen devam ediyor. Hiçbir şey olmaz.
işte bu temizlikleri yapacaksın sevgili Yalçın Türk.
Tamam mı? Şimdi e, bu gibi durumlara karşı belli bir strateji oluşturacaksın. Tamam mı? Bir kere cevap vermeyeceksin bak. Cevap vermeyeceksin. Bazı Fenerbahçeli arkadaşlarla bunlarla Kayıkçı kavgasına giriyorlar.
Ha, içine girdi.
Tamam mı?
Hı.
İçine giriyorlar.
Hı.
Olay böyle başka yerlere gidiyor. Hiçbir şekilde cevap vermeyeceksin. Sen yaptığın işe bakacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Onu ortaya koyacaksın. Bunu yaptım, bunu aldım, bunu yapacağız, şunu yapacağız. Şöyle olacak, böyle olacak. Bana ne, istediği kadar söylesin. Hakan otuz bir yaşındaymış da alınmazmış. Aldım kardeşim, parayı ben verdim. Sana ne?
Seni ilgilendirmez. Doğru söylüyorsun.
Tamam mı?
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Yani hocama da danıştım.
Şimdi
Evet dedi.
bitti.
Aldım.
Yani şimdi tabii aldıktan kastımız tabii ki Hakan Çalhanoğlu bu e, olayları, tamam bu olay dediğimiz hikayeleri halledebilirse on on beş milyon euro.
Yani örnek olarak verdik.
Çünkü Fenerbahçe yirmi yirmi beş milyon euroları vermeyi düşünmüyor açıkçası sana söyleyeyim. En fazla çıkılacak olan rakam on beş milyon euro civarında bir rakam. Şimdi gelelim Sayın Başkan'ın yapmış olduğu açıklamada biliyorsun e, sevgili Hakan Safi üzerinden de böyle bir topu attı. E, ben şimdi sana sevgili Hakan Safi'nin e, Fenerbahçe'ye kimleri transfer edeceğini açıklamak istiyorum. İki tane isim var sevgili e, Yalçın abi. Bir tanesi Bissouma. E, ya Bissouma'yı alacak ya da e, Gyökeres ismi. İkisinden birini getirecek. Hatta belki de demiş ki ikisini de getirebilirim diye konuşmuş sevgili Hakan Safi. Sayın Başkan biliyorsun on dokuz sıfırda yapmış olduğu şeyde e, Hakan Safi'nin e, bir yıldız transfer yapacağını açıkladı. Ben söylüyorum Bissouma, Tottenham'dan Bissouma ismi şu anda Fenerbahçe'nin bir numarasında. E, ön libero oynuyor. E, Sayın Hoca'nın da özellikle istemiş olduğu bir isim. Ya Bissouma gelecek ya da e, Sporting'den yaklaşık yetmiş beş milyon. Yani Osimhen'e karşı bir hamle anlamı dersen de Sporting'den e, Gyökeres ismi şu anda Fenerbahçe'den Hakan Safi tarafından Fenerbahçelere hediye edilecek olan iki isimden, e, iki isim veya ikisinden biri diyebiliriz sevgili Yalçın Türk. Onu da tekrar söyleyelim.
Yani evet, e, Hakan Saf.
Biliyorsun daha önce Sayın Hakan Safi gerekirse e, Osimhen'in bonservisini alırız falan filan diyen kişi. Yani finansal anlamda bir sıkıntı yok. Şu an istediği takdirde anında alacak durumda şu anda.
Evet, umarız bu şekilde bir sonuçlanır tabii.
Gyökeres'le ilgili de biliyorsun e, Arsenal devreye girmişti ama e, son dakika gelişmeleri transfer yatma noktasına gelmiş.
Evet.
Fenerbahçe devreye girdiğini diyebiliriz. Ya Bissouma ya Gyökeres ya da ikisi diyebiliriz. Zaten bu hafta içerisinde beklediğimiz e, Skriniar ve Asensio transferleri ama sevgili Yalçın abi dün de gördük, ondan önceki de gün gördük. Şimdi e, senin rakibin en iyi kalecileri alıyorsan sen İrfan Can'la bu iş yürümez sevgili Yalçın Türk. E, Livakovic'te bu iş yürümez sevgili Yalçın Türk. Tarık Çetin'de bu iş yürümez sevgili Yalçın Türk. Senin mutlak surette orayı, kaleyi koruyabilecek.
Şimdi fazla Yalçın Türk demeye başladın gene. Gene arkadaşlar yazacaklar, yazacaklar.
Üç kez dedim. Yazar, yazsınlar sıkıntıyı.
otuz beş oldu, kırk oldu, elli oldu falan.
Yürümez. Yürümez sevgili Yalçın Türk. O yüzden sana söylüyorum, senin mutlak suretle e, bir tane kaleci alman lazım. E, Kale sıkıntısını ortadan kaldırman lazım. Son maçlarda gördük. Bunu da gördük. Sıkıntı var orada. Yani şimdiden uyaralım. Ama tabii öncelikli olan şu transferler bitsin bir an önce. E, Feyenoord'la e, ciddi bir maça çıkacaksın. Arkasından çok zorlu rakipler var. Şampiyonlar Ligi'ne kalmak kolay değil. Ama kaldığın zaman da ciddi finansal anlamda da rahata ereceksin. Yani ciddi paralar gelecek oradan.
Yani şimdi
Bu kadrolar mutlak surette kurulması gerekiyor. Bu kadroyla Şampiyonlar Ligi'ne kalamazsın.
evet şu andaki kadro öyle.
Şu andaki kadroyla kalamazsın.
İşte şöyle bir şey söyleyeceğim. İrfan Can Eğribayat yani e, önü açık bir kaleci.
Kaleci.
Yani yetenekli bir kaleci.
Ama tamam.
E, ben çok seneler öncesine gideceğim şimdi. Yasin Özdenak.
Oo, çok eskiye gitti.
Gökmen Özdenak'ın kardeşi.
Kardeşi.
Galatasaray'a İstanbulspor'dan geldi.
Yani.
Bacak arasından falan gol yiyordu. Neler yaptılar, neler ettiler. Milli takım kalecisi oldu en sonunda, tamam mı? Yani bir de e, kaleci aldığında antrenmanını da çok yetkili birisiyle yapması lazım.
Abi şimdi. Heh, kadro anlamında söylüyorsun değil mi?
Bence. Tamam. Tabii.
Tabii. Kaleci antrenörü önemli.
Evet.
Maalesef o anlamda en iyileri alıyorsun. Fakat teknik kadroda baktığın zaman da işte İsmail Kartal dönemini hatırlıyorsun. Kadrodakileri Batman Spor yok bilmem ne spor. Şimdi isimleri söylemek istemiyorum ama yani kadroyu da çok iyi kurman gerekiyor.
Evet.
Kaleci antrenörü çok çok önemli. Dediğin doğru. Evet Yalçın abi, benim aktaracaklarım şimdilik bunlar. Senin varsa kafanda sormak istediğin e, bilgi anlamında tekrar aynı şeyi söyleyeyim. Gyökeres veya Bissouma e, sevgili Hakan Safi tarafından Fenerbahçe'de hediye edecek olan iki futbolcu veya ikisi veya ikisinden biri. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Şimdi çok önemli tabii. Şampiyonlar Ligi maçı Fenerbahçe için çok önemli. O yüzden e, Mourinho çok iyi hazırlamalı.
Aynen.
Yani trans
Mourinho çok iyi hazırlamalı da Yalçın abi, Mourinho'nun elinde şu anda e, ürün şey yok, malzeme yok.
trans şunu da bak tamam şunu şunu da söyleyeyim. Yani transferler gelmese bile o güne kadar, tamam mı? Takımı çok iyi motive etmesi gerekiyor.
Bak mor, takım motive etmek
Bak şimdi biraz önce ne yaptın? Ee, Feyenoord'un e, yok o gitti, o sakat, bu bilmem ne falan filan.
tamam sakattır şu tamam başka bir şey sana söyleyeyim. Ama gene sonuçta ama gene de sonuçta yani iyi bir kadrosu var.
Yani tabii, tabii.
Genç bir kadrosu var, hızlı bir kadrosu var. E senin şimdi çok daha iyi.
Yani senin kadrondan çok çok daha tecrübeliler en azından.
E şimdi sen eğer sen transferleri yapmazsan Jose Mourinho'nun önüne bu sefer malzeme vermiş olursun. Adam der ki ne yapayım ben kardeşim? Transfer yapmadılar der. Doğru mu? Ki bunu söyleyecek bir teknik adam Jose Mourinho.
Evet. Her şeyi söyleyebilir.
Bütün her şeyi söyleyecek bir adam. Yani o yüzden e, senin bu hafta içerisinde bu transferleri bitirmen gerekiyor.
Ve o transferler gelecek de takım alışacak.
Takıma alışacak, adapte olacak.
Yani bir de öyle bir sıkıntı da yaşayabilir Fenerbahçe.
Doğru, doğru.
Ama e, yine de transfer mutlaka olmalı, gelmeli. Hem camianın da moral motivasyonunu üst, üst düzeye çıkartman gerekiyor.
Beklentisi tabii yüksek.
Taraftar şimdi bekliyor. E, gelmezse ne olacak? Belki de maça gelmeyecek taraftar.
Gelmez.
Yani, yani.
Gelmeyebilir. Şimdi sen şimdi bunu söyleyince aklıma geldi. Bugün ben şöyle Fener'imden biraz bilgi alayım dedim. Bir iki arkadaşlarım nedir durumlar diye. E tabii transferler yok. Yani forma satışları düşük şu anda. Ya sen yıldız isimleri koyarsan yani dört bin küsür liraymış galiba Fener. dört bin iki yüz lira mı dediler öyle bir şey veya o civarda neyse. E, dört bin küsürmüş formalar. Bak nasıl formalar satılır. Yap transferi. Çünkü çok önemli markayla anlaşma yaptın. Bu marka ciddi bir para verdi. E sen iyi transfer yapacaksın ki formalar satılacak.
Evet.
Gidecek insanlar o futbolcunun formasını alacak. Gyökeres'in formasını alacak. Gururla gidecek. yetmiş beş milyon. Osimhen aldı ama biz de Gyökeres aldık kardeşim diyecek Fenerbahçe taraftarı.
Evet. Biraz da dünkü, dün akşamki maça biraz bir nokta.
Hazırlık maçları Yalçın abi ölçü olmaz.
Ya zaten ölçü olmaz ama şu, şöyle bir şey var. İki maç üst üste de görüyorsun. Mesela Archie hazır gibi yani.
Archie çok iyi. Çok hızlı.
Hazır gibi resmen. Hazır, sezona hazır gibi.
Hazır geldi. Cengiz fena değil.
Cengiz fena değil.
Cengiz fena değil.
Ondan sonra Mert iyi.
İrfan Can biraz daha şey gördüm.
Ve Oğuz.
Girdikten sonra Oğuz, Oğuz çok iyi.
Oğuz da hazır gibi gözüküyor. Sezona hazır gibi gözüküyor yani.
E Fred Mret de bunlar kendilerini hazırlamışlar, gelmişler.
Fena. Evet.
Ama bunlar tabii ölçü değil Yalçın abi.
Evet. Ya o maç ölçü değil tabii.
Yani ben tabii bu hazırlık maçı. Bir de şimdi rakipler biliyorsun yani senin ayarında takımlar değil.
Yani ama dün evet. Dün
Ama hocanın biraz daha gidecek kalacakları görmesi anlamında, transferlerdeki kafasındaki bazı soru işaretleri anlamında bunlar önemli maçlar.
tabii.
Bu anlamda dediğin gibi iki tane maç yaptı Fenerbahçe. Ee, ama bazı isimlerde hala bir ilerleme olmadığını görebiliyorsun. Bazı isimlerde de beklentinin üzerinde bir performans ki Cengiz Ünder özellikle sana söyleyeyim iyi geldi ama devam edecek mi? Yani o da çok önemli.
İşte devam etmesi önemli tabii. Çok önemli.
Cenk Tosun'a mesela çok daha fazla şans verilmesi gerektiğini düşünenlerdenim ben sana söyleyeyim.
Evet.
Ligde özellikle lig maçlarında. Ama e, demin de söylemiş olduğum gibi senin şu anda en az en az altı tane yıldız transferine ihtiyacın var. En az. Bunların yapılması lazım. Daha yapılmadı. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün şu an altı tane yıldız transferine ihtiyacı var. En az.
Evet.
E şimdi Djiku, Beka'yı düşünmüyorsun. Oraya Oosterwolde'yi koydu. E, Çağlar'ı zaten düşünmüyorsun. E ne olacak? Stoper Skriniar'ı geldi. Yanına birini de alman lazım.
Diego Carlos var ya.
E, Diego Carlos yani biliyorsun. <laughs> E, Amrabat'ın yerine e, satmaya çalışıyorsun. Amrabat'ı satıp yerine transfer yapmaya çalışıyorsun. Yani Amrabat da sana çünkü yaklaşık on iki milyon euro para verildi.
Tabii.
Bonservisi alındı. E şimdi satmaya çalışıyorsun. Yani bazı isimlere de şu anda tekliflerin olmadığını görüyorsun. Yani bu anlamda sıkıntılı bir süreç var. altı tane de net transfer yapman gerekiyor. altı yıldız futbolcu transferi yapman gerekiyor sevgili Yalçın Türk.
Mutlaka.
Evet.
Evet.
Evet videomuz.
Programı sonlandırdık. Ne yapacağız bugün?
Evet. Yalçın abi videomuz bitti. Kenarda abone ol kısmı var. Ee, oraya tıklarsanız sevinirim. İzlemeler çok iyi. Bakıyorum izleme oranları yüksek. Abone kısımlarında biraz şey var. Ee, niye abone olmuyor? Yani bizi izleyen, abone olmayan kısım arkadaşlarımız var. Lütfen abone olsunlar. Beğeni çok önemli. Bol bol beğeni yapın ki farklı yerlerde de gözüksün. Ee, Legend Foot
Hatta otuz beş bin abonemiz Yakınlarına, arkadaşlarına, herkesi tavsiye etsin.
Herkesi çağır, yani tavsiye edin. Ee, YouTube'un haricinde Twitter ve Instagram hesaplarımız var biliyorsunuz. Legend Futbol'un. Ee, oradan takibe devam. Reels videolarımız var. Yalçın Bey'le bizim atıştığımızı koyuyor sevgili Koray. Karşı karşıya getiriyor Yalçın abiyle beni. Onlar da güzel, keyifli videolar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.